Hasta Toplumlar. Robert B. Edgerton. Birinci Bölüm. Kayıp Cennet. İlkel düzen efsanesi. Tüm toplumlar hastadır. Ancak bazıları daha hastadır. Orwell'in ünlü hayvanların eşitliği nüktesinde yapılan bir gönderme. Bir toplumun insan sağlığı ve mutluluğunu diğer toplumlara göre daha fazla tehdit eden geleneksel inanç ve uygulamaların varlığına dikkat çekmektedir. Aynı zamanda bu cümle, insan refahını tehdit eden bazı gelenek ve sosyal kurumların tüm toplumlarda var olduğunu göstermektedir. Yaşadıkları çevreye iyi bir biçimde uyum sağlamış olarak görünen toplumlar bile refahlarını ya da bazı örneklerde bekalarını dahi gereksiz yere tehlikeye atacak inanç ve uygulamaları sürdürmeye devam etmektedir. Dünya üzerindeki toplumlar örneğin büyü, intikam veya ataerkillik gibi geleneksel uygulamaların çoğundan yararlı bir karşılık bulunmadığı gibi çocukların beslenmesi, sağlığı ve eğitimini kapsayan geleneksel uygulamalardan da zarar görmüştür. Kölelik, çocuk katliamı, insanların kurban edilmesi, işkence, kadın sünneti, tecavüz, cinayet, kan davası, intihar ve çevre kirliliği bazen lüzumsuz yere bir toplumun tamamına ya da bir kısmına zarar vermiş ve bazı koşullar altında sosyal varlığı tehdit edebilmiştir. Çocuk istihma, istismarı, tehlikede olan çevre, evsizlik, uyuşturucu tehdidi, AIDS ve şiddet, çete şiddeti ile alakalı T V programları ve manşetler tarafından kuşatılmış Amerikalılar için insanların kendilerine ve diğerlerine zararlı olabilecek bazı şeyleri yapabileceği düşüncesi tartışmalı bir düşünce gibi görünmemektedir. Anoreksiya nervoza veya kadına şiddete neden olan inançlar muhtemelen zararlı olarak görülmekte ve Yahudi düşmanlığı veya ataerkillik lehine inançlar ise tehlikeli olarak görülmektedir. Amerikalılar A B D'de bulunan çeşitli şehirleri kapsayan nispi yaşam kalitesi anket sonuçlarının yabancı şehirler ve ülkeler için de geçerli olacağı fikrine inanmaktadır. Kamboçya'daki Kızıl Kmerlerin, e, Kemerlerin, Irak'ın ya da Hitler Almanyası'nın siyasal sisteminin Norveç, Japonya veya İsviçre'deki kadar iyi olduğu fikrinden birçok kişi kesinlikle rahatsız olur. Hatta bu kişiler toplumların kendi uygulamalarını değerlendirmesi hariç olmak üzere bir toplumun soykırım, işkence ya da insanların kurban edilmesi uygulamalarını değerlendirmelerinin bilimsel bir temelinin olmadığı iddiasına muhtemelen tepki gösterecektir. Bu durum zaten güçlü ve geniş bir biçimde kabul edilen kültürel görecelik ilkesinin iddia ettiği şeydir.
Gelelim ilkel toplumların modern to- dünyadaki toplumlardan çok daha fazla uyum içerisinde olduğu inanışına. Yoksulluk, korku, yalnızlık, elem, hastalık ve erken ölümlerin Amerika'nın şehirlerindeki varoluşa ve evsiz insanlarına, Güney Afrika'nın zenci kasabalarına, Sudan'ın açlığa boğuşan, açlıkla boğuşan köylerine, Brezilya'nın kenar mahallelerine ve Orta Amerika ya da Doğu'nun savaştan tahrip, savaştan tahrip olmuş topraklarına özgü olduğunu biliyoruz. İnsanların devlet tarafından görmezlikten gelinme, ırkçılık, rüşvet, etnik, dinsel ve siyasal çelişme, ekonomik istismar, sosyal, kültürel ve çevresel baskıların diğer türleri arasında bahtsız birer kurban olduğunu da bilmekteyiz. Bununla birlikte birçok ünlü akademisyen bu türden bir ızdırabın insan doğasına uygun olmadığına, birçok küçük toplumun bugün de sürdürdüğü gibi daha küçük ve homojen halk toplumlarında yaşayan insanların tarih boyunca daha güzel bir uyum ve mutluluk içinde yaşadığına inanmaktadır. İlkel toplumların modern toplumlara göre daha uyumlu, zalimlerin birer soylu ve hayatın gününe göre geçmişte daha cennetvari olduğu sürece sadece popüler kültürün roman ve filmlerinde son dönemlerde beğeni toplayan Kurtlarla Dans filmi hemen akıllara gelebiliyor, yan, e, yansıtılmadı. Aynı anda akademik söylemlerde de derin bir biçimde aşılandı. Tarihi yeniden inşa etmenin kayıp topluluk yolu modern dünyanın keyifsizliği ve kargaşanın insan doğasında olmadığı romantik inanışında yatmaktadır. Buna karşılık acının, her yere yayılmış sosyal düzensizliğin başta ulus devletlere ve diğer geniş toplumlara baş belası olan çıkar mücadelesinin bölücü etnik ya da dinsel ayrımcılığın ve sınıf çatışmasının ürünü olduğu düşünülmektedir. Diğer yandan da küçük ve basit toplumlar yakın ve düzenli çevrelerinin talebine istinaden kültürlerini geliştirdikten, geliştirdiklerinden dolayı yaşam stilleri nüfusları açısından daha büyük uyum ve mutluluk üretmiştir. Örneğin Robin Fox erken yontma taş devri avlanma ortamını canlı bir biçimde şöyle tanımladı. Bir tür olarak zekamız, hayal gücümüz, zorbalığımız, böylece zorba hayal gücümüz, sebebimiz ve tutkularımızı kapsayan evrimleşmiş özelliklerimizin uyumu vardı. Kaybettiğimiz bir uyum. Eğer küçük bir toplumda uyum eksikliği bulunuyorsa, birçok sosyal bilimci bunu başta kentleşme ile kültürel bağların çözülmesine bağlamaktadır. Tıpkı kültürel görecelik gibi bu fikir Batı düşüncesine yüzyıllardır derinlemesine görülmüştür ve bugün akademik düşüncelerde de sürdürülmektedir.
Robert Redfield meşhur köylü şehirli tipolojisini bin dokuz yüz kırk yedide yayınladığında çok eskiden beri yapılan bu ayrımı antropolojiyle tanıştırdı. Şehirlerin suç, düzensizlik ve her türden insani sıkıntılar ile karakterize edildiği ve küçük, izole ve homojen halk toplumlarının uyum içerisinde olduğu görüşü Aristofanes, Tacitus ve Eski Ahit'e kadar uzanmaktadır. Bu görüşe yeni şöhretini on dokuzuncu yüzyılda Morgan, Ferdinand Tönnies, Henry Marine, Fustel de Coulanges, Emile Durkheim, Max Weber ve özellikle Komünist Manifestosu ile Karl Marx gibi etkili bazı figürler kazanır, kazandırdı, kazandırdı. Onların ve diğerlerinin yazıları halk toplumunu zaman içerisinde şekillendiren duygusal ve ahlaki bağlılık, samimiyet, sosyal bütünlük, süreklilik gibi olguların sosyal düzensizlikten ve kişisel hastalıklardan kaynaklanan değişimin hüküm sürdüğü şehir hayatına geçerken kaybolduğu yönünde bir mütabakata, yok, mukabakata, <laughs> bu nasıl kelime? Mutabakata yol açtı. Halk topluluğu ile kent toplumu arasındaki zıtlık yirminci yüzyılda sosyal bilimlerin en temel fikirlerinden biri haline geldi. Büyük şehir toplumlarının halk toplumlarının karakteristiği olduğu düşünülen uyum içindeki toplum bilincini kaybettiği görüşü, sosyal bilimciler, siyaset bilimciler, sosyologlar, psikiyatristler, ilahiyatçılar, roman yazarları, şairler ve eğitimli halkın geneli, e, geneli arasında yayıldı. Kirkpatrick Sale, yakın zamandaki kitabı Cennetin Fethi'ne olan eleştirilere Avrupa kültürü ile kıyaslandığında fethedilmekten önceki Amerika'nın ilkel toplulukların daha uyumlu, barışçıl, şefkatli ve rahat olduğu ısrarlı biçimde ifade ederek cevap verdi. Halk uyumu ile şehirli çatışması arasındaki zıtlığın kökleri evrimsel varsayımdan gelmektedir. Şöyle ki Amerika yerlileri gibi halk toplumlarında bulunan insanlar uyumlu yaşam biçimine ulaşmaya çalışırken aynı zamanda çevrelerini yok etmeden ve zarar vermeden adapte olmasına yardımcı olan geleneksel inanç ve uygulamaları da geliştirmişlerdi. Jean-Jacques Rousseau asil vahşi düşüncesini <coughs> ortak dilimizin parçası yapmıştır ve bir şekilde de birçok çağdaş akademisyen bu görüşü hala sürdürmektedir. Birçok modern toplumun baş belası olan sosyal patolojiyi ispatlayan kanıtlar elimizde yeterince mev- mevcut olmasına rağmen ilkel düzene ilişkin güvenilir kanıtların mevcudiyeti daha azdır, çok daha azdır.
Bu kanıtların neye benzediğine bakmadan önce nasıl ortaya çıktığını durup düşünmeliyiz. Halk toplumlarındaki devlet, endüstrileşme ve ekonomik sisteme geçmeden önce tüm dünya üzerinde var olmuş küçük geleneksel, genellikle karmaşık olmayan toplumsal yaşama dair bilgiler antropologların ilk çatışmaları neticesinde de elde edilmiştir. Halk toplumlarına ilişkin bazı faydalı raporlar, kaşifler, tüccarlar, misyonerler, askerler ve hatta maceraperestler tarafından elde edilmiştir. Ancak bu raporların birçoğu son derece yanlış ve fantastiktir. Bazı romantik halk toplumları ilkel Arkadya hakkında Rousseau'cu yanılsamaların ortaya çıkması ile sonuçlanacak kadar saldırganca negatif, bazıları ise kabile insanları insanı insanlıktan nasibini almamış yaratıklar olarak karikatürize edecek kadar korkunç derecede negatif olmuşlardır. İnsanlar genellikle maymun ya da canavar olarak resim edilmişti ve Rousseau da ünlü asil vahşi betimlemesini bir orangutanın tasvirine dayandırmıştı. Yerel dilleri öğrenmiş ve sermayesi yaşadıkları toplum dışındaki diğer toplumların yaşamlarına katılmak, onları gözlemlemek ve onlarla mülakat yapmak olan bay ve bayan antropologlar genellikle küçük ölçekli toplumların en doğru tanımlarını yapmıştır. Herkes Margaret Mead'ın duymuştur. Fakat o Samoa'ya ya e, Yeni Gine'ye ya da Bali'ye gitmeden önce yüzlerce antropolog kabile halkını zaten tanımlamıştı ve sonrasında binlercesi daha bu tanımı takip etti. Halk toplumları hakkında bildiklerimizin büyük kısmını bu antropologların etnografik ifadeleri sağlamaktadır. Elimizdeki bu bilgiler on dokuzuncu yüzyılın sonları ve yirminci yüzyıl boyunca küçük ölçekli toplumlar tarafından yaşanmış hayatlar hakkındaki mevcut en iyi bilgiler olmasına rağmen bu bilgiler ne her şeyi içerecek şekilde ne de tamamıyla doğrudur. Bir antropolog normalde küçük bir toplumda bir yıllık bir zamanı geçirerek iki ya da üç de olabiliyor, topluma dair bilgilerin yalnızca bir kısmını öğrenebilmekte ve profesyonel kariyeri süresince de sadece bir kısmını yazabilmektedir. Bu durum batılı olmayan bu küçük toplumlar arasında yaşayarak hayatlarını basit bir biçimde bütün yönleriyle tanımlayamayacakları anlamına gelmektedir. Aşa, e, aşağıda tartışacağımız birkaç sebepten ötürü birçok antropolog halk toplumlarındaki yaşamın karanlık olan yönünü yazmamayı veyahut en azından bunun hakkında çok şey yazmamayı tercih etmiştir. Kahve içerken veya bir kokteyl esnasında kendi aralarında rahatça yaptıkları alan araştırması sohbetlerinde gördükleri zalimlik, mantıksızlık ve sıkıntı türleri hakkında konuşabilmektedirler. Fakat sadece birkaçı bu tarz şeyler ya da çeşitli halk toplumlarındaki insanların kendilerine ve başkalarına zararlı görülen şeyleri yapma yöntemleri hakkında yazmıştır. Sonuç olarak tıpkı insanların refahına katkıda bulunmayan ancak inanılıp uygulanan çeşitli şeylerin yetersiz şekilde savunulması gibi dünyanın küçük toplumlarında gerçekten var olmuş sıkıntıların ve memnuniyetsizliklerin türü ve miktarı hakkındaki etnografik kayıtların önemli derecede eksik bilgilendirme yapması muhtemeldir. Genellikle bilgilendirme eksiktir. Çünkü antropologlar bir halk toplumunda görüldüğü zalim, zararlı veya etkisiz uygulamaların arasında sıkça rastlanan sömürgeciliğin neden olduğu sosyal düzensizlik sonucu meydana geldiğine inanmıştır. Tüm antropologlar belirli uygulamaların bazen raporlandığını bilir. Çünkü böyle yapmak insanları kendi gözleri önlerinde tanımlamak ve kötülemek olduğu için incitici olacaktır. Bu sebepler ile kişisel önyargıların diğer biçimlerinden dolayı bazı antropolojik monograflar ya da diğer adıyla etnografyalar mükemmel hatta romantik betimlemeler yapar. Örneğin Jane Bello, Balililer hakkında bebekler ağlamıyor, küçük çocuklar kavga etmiyor, genç kızlar kendi iffetlerini koruyor. Herkes kendi yaşıt ve büyüklerine saygıyla ve kendisinden küçük olanlara da kibarlık ve anlayışla davranıyor. Ayrıca kendisine verilen görevi hassasiyetle yürütüyor. Görünüşe göre insanlar hayatlarındaki faaliyetleri düzenleyen kanunlara küçük ya da büyük demeden bağlılar diye yazmıştı. Ne yazık ki <clears throat> cennetvari görünüşün gerçekliğini sağlamak için Bello öyle görünüyor ki farkında olmadan erkeklerin karılarını dövdüğünü, kadınların evlerinden kaçtığını, çocukların ebeveynlerine baş kaldırdığı ve kendi geleneklerine ve kanunlarına karşı isyan eden insanların varlığını da belgelemektedir. Etnografik raporlarda hayatın gerçekleri ile ideal olanlar arasında bu türden çelişkilerin yer aldığı diğer birçok örnek vardır. En önemlilerinden biri de Robert Redfield'in Meksika kasabasında, e, kasabası Tepoztlan hakkındaki izahatıdır. Şehirli köylü karşılaştırması gelişimine dair bilgi veren bu kasaba hakkındaki kendi düşüncelerini yazmıştır. Redfield, Tepoztlan halkının sakin ve halinden memnun olduğunu, neredeyse kişisel uyum ve sosyal bütünleşmenin ideal boyutu içerisinde yaşadığını yazmıştır. Ancak Redfield'in eski öğrencisi Oscar Lewis birkaç yıl önce Tepoztlan'ı yeniden çalıştığında yaygın bir sosyal çatışma havası, şeytani dedikodular, güvensizlik, düşmanlık ve korku ile karşılaşmıştır. Tepoztlan'daki yaşamın kötü yönlerini anlatırken Lewis'in biraz abartıya kaçmış olabileceği şüphesi vardır. Fakat Redfield'in Tepoztlan, Tepoztlan hakkındaki mükemmeliyet görüşleri ise şüphenin de ötesindedir. Elizabeth Marshall Thomas, Güney Afrika'daki Kalahari Çölü'nün Sanları hakkındaki kitabı e, Zararsız İnsanlar, Harmless People başlığında bu insanların kendileri ve çevreleriyle barış içinde olmaları konusunda algıladıklarını dile getiriyordu. Ne yazık ki Thomas'ın San uyumu görüşüyle ilgili kitabında sonradan yapılan ve bu popüler kitabı okuyan genel kitlenin birçoğunun muhtemelen gözünden kaçmış bir düzeltme, Sanların son derece yüksek cinayet oranına, oranlarına ve daha önceki zamanlarda da savaşçı kimliğine sahip olduklarını gösterdi. bin dokuz yüz altmış bir yılında Colin Turnbull tarafından yazılmış daha popüler bir kitap, belki de en çok okunan etnografya, Zaire'nin Ituri ormanlarında yaşayan Mbuti Pigmeleri hakkındaki The Forest People, Orman İnsanları'dır. Turnbull'un zarafetle yazdığı detay ve kişisel gözlemler açısından zengin bu kitap, bu ihtiyaçlarını karşılayan ormanla neredeyse mükemmel bir uyum içinde yaşayan insanları tanımlamaktadır. Turnbull'a göre bu e, Mbuti'de cinayet, intihar ya da tecavüz, savaş, acı dolu üyelik töreni ve vücudun bir uzvunu kesme yoktu. Turnbull, Mbuti'nin kavgacı ve bazen savaşçı olduğunu, yalan söylediklerini, çaldıklarını, bazen de paylaşmayı reddettiklerini, ayrıca av ağına sahip olan erkeklerin sahip olmayanları sömürdüğü konusunda değinmekten kaçındığını kabul etti. Fakat her şeye rağmen Turnbull, kültürleriyle ormanları, ormanlardaki dünyaları bütünleşmiş Mbuti'lerin sevgi dolu ve mutlu insanlar olduğunu ifade etmişti. Turnbull'un gözleriyle baktığımız zaman Mbuti halkı, <coughs> halk toplumu türünün ilk örneğiydi. Turnbull'un antropolog Meslektaşları icraatının doğruluğu konusunda tartışmışlardır. Turnbull ayrıca Mbuti'de var olduğuna inandığı sevgi dolu uyum içerisindeki yaşam tarzına o kadar hayran kaldı ki on yıl sonra başka küçük bir toplum üzerinde çalıştığında bu küçük toplumun sevgisiz varlığı karşısında dehşete düştü. Turnbull'un başka bir ünlü kitabı The Mountain People'da, Dağ İnsanları'nda açıkladığı üzere Kuzey Uganda'daki yaklaşık iki bin kişilik açlık çeken bir toplum olan ırkla, ırklar korkunç düzeyde canavarlaşmış hale gelmişti. Düşünüldüğünün aksine bu toplumu açlıktan kurtarmak için değil, onların asosyal, sevgisiz kültürleri de onlarla birlikte yok olsun ve diğer insanlar da yozlaşmasın diye Turnbull insafsız bir şekilde Uganda hükümetinin bir yetkilisine onların zorla toplanması ve ülkeye dağıtılması teklifinde bulundu. Bu toplanma antropologların tepkisi <coughs> bu toplanma, bu duruma antropologların tepkisi çok sert oldu.